Ben Celal Kurt, yıllardan beri Sahil Kent mevkiinde ikamet etmekteyim. Bu vesileyle otuz bir Mart seçimlerinde Yalı Mahallesi'nden muhtar adayı olduğumu belirtmek isterim. Seçime giren herkese başarılar dilerim. Sözlerime başlamadan önce sözlerimde kimsenin makamına, şahsına karşı bir ithaf ya da itham bulunmamaktadır. Evet, herkesin bir seçim vaadi var ama artık bir mahalleyiz, mahalle muhtarlığıyız. Bazı teşekküllerden gelen hizmetleri sizlere ulaştırmakla mükellefiz. Biz bunların takipçisi olacağız. Gaz gelecekmiş, buyursun gelsin. Yalı Mahallesi halkı misafirperverdir. Gaz geldiğinde bizden imar ister, iskan ister, ruhsat ister. İmardı, iskandı, ruhsattı. Bunlar bize ne kadar fayda verecek? Bunların bize maliyeti ne olacak? Kanalizasyon, su, altyapı ne zaman gelecek? Gelecek de bir gün gelecektir ama bu hizmetler bize ne zaman gelecek? Biz bunların takipçisi olacağız. Gaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derler. Gaz gelmeden kış gelecek. Yalı Mahallesi'nin yakacak ihtiyacı doğacak. Bu yakacak nasıl temin edilecek? Bizlere nasıl ulaşacak? Biz bunların takipçisi olacağız. Belediye Kanunu'nun altı bin üç yüz altmışıncı maddesinin on altıncı bendinde orman köylüsü iken mahalleye katılan ve belediyeye mahalle olan kırla-, kırsal yerleşimler belediyenin haklarından yararlanırken köydeki bazı haklarından da yararlanabilmektedir. Biz bu madde doğrultusunda yakacak odun alabileceğiz mi, alamayacağız mı? Bunların da takipçisi olacağız. Sahil kent mevkiinde yolun altında kalan yerler imar alabilecek mi, alamayacak mı? Bunların da takipçisi olacağız. Buradan aday olduğumu duyururken kazansak da kazanmasak da bazı şeylerin takipçisi olacağız. Bir oy mahallenin kaderini değiştirirken Yalı Mahallesi'nde iki yüz oy, iki yüz elli oy bulunmaktadır. Bunları da bir yerlere etki yapacağı bilincinde olarak çalışmalarımızı yapacağız. İyi düşünün, vereceğiniz karar mahallemiz için hayırlara vesile olmasını diler. Herkese başarılar dilerim. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.